Grok mu yoksa Gemini mi? Ben normalde video içerikleri üretirken Google Gemini kullanıyorum ve çok memnunum ama son günlerde Grok çok fazla övülmeye başlandı. Çok güzel videolar yapıyor, çok güzel fotoğraflar oluşturuyor falan filan deyince merak edip karşılaştırmaya karar verdim. Bu ikiliyi küçük bir teste soktum ve sonuçlar çok ilginç. Birinci denemede Grok'a yüklediğim fotoğraftaki halimi bir vahşi batı kovboyuna benzetmesini istedim ve ortaya şu garip sonuç çıktı. Ama aynı şeyi Gemini'den istediğimde sonuç muazzamdı. Aradaki fark çok büyük olunca bir test daha yapmaya karar verdim. Bu sefer Grok'a resimdeki halimi muharebe sahasında çarpışan bir Yeniçeri'ye benzetmesini istedim ve sonuç yine bir tuhaftı. Aynı şeyi Gemini'den istediğimde karşıma böyle ilginç bir resim çıkarttı. Yine istediğim gibi değil ama Grok'unkinden kat kat daha iyi, siz de bana hak verirsiniz. Hadi Allah'ın hakkı 3'tür dedim ve bir test daha yaptım. Bu sefer önce Gemini'ye resimdeki halimi bir Karayip Korsanı'na benzet dedim. O da bana şöyle ilginç bir resim yaptı. Sonra aynı şeyi Grok'tan yapmasını istedim ve hala neden böyle bir şey ortaya çıkarttı anlamış değilim. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca bu testleri diğer uygulamalarla da yapmamı ister misiniz?